Hoş geldin. Bugün elimizdeki e, Coğrafya on ders kitabı notlarına şöyle bir daldık ve senin için kayaçların zamanla nasıl değiştiğini, yani şu meşhur ayrışma sürecini konuşacağız. Amacımız ne? Bu doğal süreçlerin hani perde arkasına aralamak biraz. Hazırsan başlayalım mı yeryüzünü şekillendiren bu güçlere yakından bakmaya?
Evet evet harika bir konu. Bu kaynaklar da kayaçların nasıl parçalandığını, çözündüğünü gayet güzel özetliyor aslında. Temelde iki ana yol var diyebiliriz. Birincisi fiziksel, yani daha çok kaba kuvvetle parçalanma. İkincisi de kimyasal, yani e, maddenin yapısını değiştirerek ayrışma.
Tamamdır.
İşte bu ikisi arasındaki farkları ve hani hangisinin nerede daha etkili olduğunu konuşacağız bugün.
Süper. O zaman ilk durak fiziksel ayrışma olsun. Yani anladığım kadarıyla kayacın kimyasalı aynı kalıyor ama ufalanıyor. Doğru mu?
Aynen öyle. Kimyasal yapıya dokunmuyoruz burada.
Senin paylaştığın materyalde beni en çok şaşırtan şeylerden biri, hani basit sıcaklık farklarının bile ne kadar etkili olabildiği. Yani gündüz ısınıp genleşiyor, gece soğuyup büzüşüyor. Bu bile mi çatlatıyor kayayı zamanla?
Kesinlikle. Özellikle günlük sıcaklık farkının yüksek olduğu yerlerde, mesela çöllerde ya da yüksek dağlarda bu çok belirgin. Sürekli bir genleşme, büzüşme e, zamanla yoruyor malzemeyi ve çatlaklar oluşuyor.
İlginç gerçekten.
Buna bir de şeyi ekle, donma çözülme döngüsünü. Bu da çok etkili, özellikle soğuk ve nemli iklimlerde.
Hı hı.
Kaya çatlaklarına su sızıyor. Sonra o su donunca ne oluyor? Hacmi artıyor. Buz bildiğin kama gibi çatlağı ittiriyor, genişletiyor. Her kış bu tekrarlanınca çatlak büyüyor da büyüyor.
Kışın kaldırımların çatlaması gibi yani biraz.
Aynen, çok güzel örnek. Aynı prensip işliyor orada da. Bir de e, tuz çatlaması var. Daha çok kıyı bölgelerinde veya kurak yerlerde görülüyor bu. Tuzlu su çatlaklara giriyor, sonra su buharlaşıyor ama tuz kristalleri geride kalıyor. O kristaller büyüdükçe çatlağın duvarlarına bir basınç uyguluyor. O da fiziksel bir zorlama işte.
Vay canına. Yani doğanın kaya kırmak için çeşit çeşit mekanik aleti var desene.
Gibi gibi evet.
Peki ya şu em, notlarında geçen yük kalkması veya soğulma? Yosemite'deki Half Dome görseli vardı, çok etkileyiciydi. Sanki dev bir soğan gibi katman katman soyuluyor kaya. O nasıl oluyor?
O da çok ilginç bir süreç. Şöyle düşün, bir kayacın üzerinde kilometrelerce kalınlıkta başka katmanlar veya buzullar olduğunu hayal et.
Muazzam bir basınç var alttaki kayaçta.
Evet.
Zamanla üstteki bu yük aşınmayla ortadan kalkınca, mesela buzul eriyince veya üst katmanlar aşınınca, alttaki kaya üzerindeki o devasa basınç azalıyor. Kaya da adeta oh be deyip rahatlıyor, genleşiyor. Ama bu genleşme daha çok yüzeye yakın kısımlarda oluyor ve dış katmanlar hani yaprak yaprak ya da kabuk gibi soyulmaya başlıyor. İşte Half Dome bunun klasik bir örneği.
Çok mantıklıymış aslında.
Hatta şeyi de unutmayalım, bitki kökleri, onlar bile çatlaklara girip büyüdükçe o daracık yerde genişleyerek kayayı fiziksel olarak parçalayabiliyor. Biyolojik ayrışma diyoruz buna ama mekanizması fiziksel aslında.
İnanılmaz, bütün bunlar fiziksel yani mekanik parçalanma yöntemleri. Peki bunun kimyasal süreçlere bir faydası, bir etkisi var mı?
Olmaz mı? İşte burası çok önemli. Fiziksel ayrışmanın yaptığı en kritik şeylerden biri, kayacın yüzey alanını inanılmaz derecede artırması.
Ha, evet.
Düşünsene, büyük bir kaya bloğu var. Bir de aynı kaya bloğunun binlerce küçük çakıla ayrıldığını düşün. İkinci durumda suyun, havanın temas edebileceği toplam yüzey alanı kat kat fazla.
Doğru.
Daha fazla yüzey alanı demek, kimyasal reaksiyonların gerçekleşebileceği daha fazla alan demek. Yani fiziksel ayrışma aslında kimyasal çözünmenin işini kolaylaştırıyor, ona zemin hazırlıyor. Biri kapıyı kırıyor, diğeri içeri girip evi dağıtıyor gibi düşünebilirsin.
Harika bir benzetme. O zaman kimyasal cepheye geçelim. Notlarından anladığım kadarıyla burada su başrolde, değil mi? Mineralleri ya çözüyor ya da onlarla tepkimeye giriyor.
Kesinlikle. Su, yani H iki O, kimyasal çözünmenin olmazsa olmazı. Evrensel çözücü diyoruz zaten, boşuna değil. Ama tek başına değil tabii. Havadaki oksijen mesela. Özellikle demir içeren minerallerle reaksiyona giriyor, oksidasyon diyoruz buna. Hani metallerin paslanması gibi kayacın içindeki mineraller de paslanıp zayıflıyor, rengi değişiyor.
Evet, o kırmızımsı renkler bazı kayalarda.
Aynen. Bir de karbondioksit var. O da suda çözününce çok zayıf bir asit olan karbonik asidi oluşturuyor. Bu asit e, özellikle kalsiyum karbonat içeren kayaçları, yani kireç taşını, kalker ve mermeri zamanla çözüyor, eritiyor. Mağaraların oluşumu falan hep bu mekanizmayla ilgili.
Anladım. Sonuçta yani kayacın mineral yapısı tamamen değişiyor kimyasal ayrışmayla. Yeni mineraller oluşuyor veya tamamen eriyip gidiyor.
Tam olarak öyle. Fiziksel ayrışma sadece boyutu değiştirirken, kimyasal ayrışma kayacın kimliğini, bileşimini değiştiriyor. Daha köklü bir değişim yani.
Peki bu kimyasal reaksiyonlar her yerde aynı hızda mı oluyor? Sanırım iklimin büyük bir rolü olmalı burada.
Tam üstüne bastın. Kimyasal reaksiyonların hızı neye bağlıdır? Genellikle sıcaklığa ve tabii reaksiyona girecek maddelerin varlığına.
E burada da su olmazsa olmaz. Dolayısıyla sıcaklık ve nem, yani yağış miktarı, kimyasal çözünmenin hızını doğrudan etkiliyor. Bu yüzden kaynaklardaki o harita ve grafiklerde de görebileceğin gibi, ekvatoral bölge gibi hem sıcak hem de bol yağışlı yerlerde kimyasal çözünme acayip hızlı ve baskın.
Hı hı.
Tersine soğuk iklimlerde veya çok kurak çöllerde su az olduğu için veya sıcaklık düşük olduğu için kimyasal reaksiyonlar yavaşlıyor. Oralarda fiziksel ayrışma daha ön plana çıkıyor.
Anlıyorum.
Tabii bir de kayacın kendi yapısı çok önemli. Hangi minerallerden oluştuğu yani. Mesela granit gibi kuvars ve feldspat ağırlıklı kayaçlar kimyasal ayrışmaya karşı oldukça dirençli. Ama kireç taşı gibi kalsiyum karbonat bazlı kayaçlar, dediğim gibi asidik sularla kolayca çözünebiliyor.
Yani çevremizdeki dağların, tepelerin neden farklı şekillerde olduğunu merak ediyorsak, hani bazıları daha sivri, bazıları daha yuvarlak, ya cevap büyük ölçüde hangi ayrışma türünün orada daha baskın olduğuyla ilgili, öyle mi?
Kesinlikle. İklim ve kayaç türü yer şekillerini belirleyen en temel faktörlerden. Bir de tabii arazinin eğimi de etkili.
Nasıl etkiliyor eğim?
Şöyle, eğimli bir yamaçta ayrışmayla oluşan o gevşek malzeme, yani toprak veya moloz, yer çekimiyle veya suyla daha kolay taşınıp gidiyor. Bu da alttaki taze, henüz ayrışmamış kayacın sürekli yüzeye çıkmasını ve onun da ayrışmaya başlamasına neden oluyor. Yani süreç hızlanabiliyor eğimli yerlerde. Düz bir yerde ise ayrışan malzeme birikip bir örtü oluşturuyor ve alttaki kayacı koruyabiliyor bir nebze.
Anladım, anladım. Her şey birbiriyle bağlantılı yani.
Aynen öyle. Bütün bu faktörler, iklim, kayaç türü, eğim, bitki örtüsü hepsi bir arada çalışıyor.
Peki tüm bu parçalanma, ufalanma, çözünme nereye varıyor? Bu süreçler sanki daha büyük bir resmin parçası gibi duruyor. Notlardaki o kayaç döngüsü şeması bunu mu anlatıyordu?
Tam olarak onu anlatıyor. Bu ayrışma olayları aslında devasa bir geri dönüşüm sisteminin, yani kayaç döngüsünün çok önemli bir başlangıç noktası. Düşün, kayaçlar ayrışıyor, parçalanıyor. Bu parçalar, tortul diyoruz bunlara, rüzgarla, suyla, buzullarla taşınıyor. Bir yerde, mesela bir göl tabanında veya okyanusta birikiyorlar.
Evet.
Üst üste biriken bu tortullar zamanla sıkışıyor, çimentolaşıyor ve neye dönüşüyor? Tortul kayaçlara. Kömür, kum taşı, kireç taşı gibi.
Tamam.
Sonra bu tortul kayaçlar tektonik hareketlerle yerin daha derinlerine gömülürse orada yüksek sıcaklık ve basınç altında değişime uğruyor, başkalaşıyor. İşte o zaman başkalaşım kayaçları oluşuyor. Mermer gibi, şist gibi.
Eğer sıcaklık ve basınç daha da artarsa bu kayaçlar tamamen eriyip magmaya dönüşebiliyor.
Hı hı.
E, o magma da bir şekilde tekrar yüzeye çıkıp soğursa, volkanik patlamayla veya yerin içinde yavaş yavaş magmatik kayaçlar oluşuyor. Granit, bazalt gibi.
Ve sonra?
Sonra bu magmatik kayaçlar da tekrar yüzeye çıkınca rüzgarın, yağmurun, sıcaklık farklarının etkisiyle tekrar ayrışmaya başlıyor ve döngü başa sarıyor. Sürekli bir dönüşüm hali.
Muazzam bir döngü gerçekten. Yani bugün kayaçları hem fiziksel darbelerle, hani sıcaklık, donma, tuz gibi hem de kimyasal reaksiyonlarla sürekli değiştiren bu doğal güçleri inceledik. Bu ayrışma süreçlerini sadece manzarayı şekillendirmekle kalmayıp aynı zamanda...
Aynı zamanda toprağın oluşumu için de kesinlikle temel oluşturduğunu unutmamak gerek. Yani üzerinde yürüdüğümüz, tarım yaptığımız o ince toprak tabakası var ya, işte o büyük ölçüde alttaki ana kayanın milyonlarca yıl boyunca bu fiziksel ve kimyasal ayrışma süreçlerinden geçmesiyle oluşuyor.
Evet.
Organik madde de karışıyor tabii işin içine ama mineral iskeleti bu ayrışmayla ortaya çıkıyor. Yani yaşamın devamlılığı için e, inanılmaz kritik bir başlangıç noktası bu süreçler.
Harika bir özet oldu bu. Gerçekten çok temel ve önemli süreçler bunlar. O zaman sana ve tabii bizi dinleyenlere üzerinde şöyle bir düşünecek bir soru bırakalım mı kapanışta?
Olur, bırakalım.
Günümüzde artan insan faaliyetleri, işte madencilik, tarım, şehirleşme ve tabii hepimizin konuştuğu iklim değişiklikleri, acaba doğanın bu milyonlarca yıldır işleyen köklü kayaç ayrışma süreçlerinin hızını ve hatta belki türünü küresel ölçekte nasıl etkiliyor, nasıl değiştiriyor olabilir? Ne dersin?
Çok yerinde bir soru, üzerine epey kafa yorulması gereken bir konu bu.